Şimdi arkadaşlar doğruda açı konusundan bahsedeceğiz. Hani doğruda açıda ilk konumuz olan tümler, bütünler açılar ve paralellik kavramı neydi? Onlardan bahsedelim. Tümler açı dendiğinde ilk aklımıza gelmesi gereken birbirini 90 dereceyi tamamlayan komşu açılar tümler açılardır. Yani A ve B burada dikkat edersek birbirini hem 90'a tamamlıyor ve direkt komşu açılar oldukları için A ve B tümler açılardır. A artı B eşittir 90 şeklinde gösterilir. Veya bazen tümler açının sorularını çözerken x'e bunun tümleyenine 90 eksi x diyerek de yapabiliriz. Bütünler açı derken de A ve B açıları arkadaşlar yine komşu açılar ama birbirini bu sefer 180 dereceyi tamamlayan açılardır. A artı B eşittir 180 derece. Bunları bütünler açı diyoruz. Veya bunların sorularını çözerken x'e 180 eksi x şeklinde yazarak da soruyu çözebiliriz. Şimdi paralellik kavramı. İki doğru birbirine paralel ve bunları kesen bir doğru çizildiğinde arada kalan açılar A ve B ise A ve B açılarının toplamı her zaman 180'dir. Niçin diye bir açıklayalım. Buradaki açımız B ise arkadaşlar paralellikte şu Z kavramına iç ters açı olayına dikkat edelim. Bunlar direkt iç ters açıdan birbirine her zaman eşittir. Veya B açısı yöndeş açıdan yukarıya doğru taşınabilir. Yöndeş açılardır. Son olarak da B'ler ters açılar diyerekten gösterilir. O zaman A ve B aynı doğru üzerinde oldukları için komşu ve birbirini 180'e tamamlayan açılardır. O yüzden A artı B eşittir 180 diyoruz. Yani şunu genelleyebiliriz. Yan taraftaki örneklerde de kullanacağız onu. İki doğru paralel ise arada tek bir doğru gördüğümde bu açıların toplamı 180 derecedir. Mesela kalem ucu veya M harfi diye gösterilir. A artı B artı C. Eğer B'den bir tane paralel çizersek az önce bahsettiğimiz olay gibi iki doğru paralel, arada bir tane doğru var. A ve B'nin üst tarafındaki açının toplamı 180 derecedir. B'nin alt tarafı ve C de 180 derecedir. O zaman bu üç açının toplamı iki tane 180'dir. İster bu şekilde hesapla veya A artı B artı C için paralel doğruların arasında kaç tane kırık doğru varsa 1, 2 tane kırık doğrumuz var. Doğru sayısı çarpı 180 şeklinde de sonuca ulaşabiliriz. Mesela alt tarafta da tek tek paralel de çizebilirsin veya A artı B artı C artı D artı E. 5 tane açımız var. Aradaki kırık doğrulara bakıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane 180'dir. İster bu şekilde hesaplayabilirsiniz veya açı sayısı kaç ise açı sayısının 1 eksiği çarpı 180 şeklinde de hesaplayabiliriz.
Ve paralellikte arkadaşlar iki doğrumuz paralel. Arada dikkat edersek zikzaklar çizerek açıları belirtmişse bunda da hatırlayacağımız gibi aynı yöne bakan açıların toplamı ters yöne bakan açıların toplamıdır. Yani A artı C artı E sol tarafa bakıyor. Eşittir. B artı D sağ tarafa bakıyor. Aynı yöne bakanların toplamları birbirlerine eşitler. Şimdi ABC iç bükey diye geçer. Dörtgen diye de kullanılabilir veya A, B, C ve D açısı verildiğinde. Burada arkadaşlar hatırlayacağımız gibi bumerang üçgen özelliğinden A artı B artı C D'ye eşittir. Ama yan taraftaki şekil A var, B, C, D, E, F diye açıları vermiş. Peki buna benzer kuralı nasıl elde edeceğiz? O zaman arkadaşlar ilk şekle geri dönelim. A, B, C niçin D'ye eşitse C'den bir tane paralel çizersem A açısını iç ters açıdan C'nin yanına getirmiş oluruz. Ve dolayısıyla direkt M kuralından dolayı B ve A artı C yukarı bakıyor, D aşağı bakıyor deyip A artı B artı C D'ye eşittir formülünü elde ederiz. Bunu yan tarafta uygulamaya çalışalım. F'den bir tane paralel çizersem A açısını iç ters açıdan F'nin yanına getirdiğimizde B açısı, D açısı ve A artı F yukarı bakıyor. C ve E ise aşağı bakıyor. O zaman şöyle genelleme de yapabiliriz. İster bunu kullan veya kapalı şeklin içindeki açıların toplamı dışındaki açıların toplamıdır diğer bir deyişle. O zaman burada da arkadaşlar A artı B artı D artı F eşittir C artı E şeklinde kuralı belirtmiş olabiliriz. Şimdi örneklerle devam edelim. Üniversite sınavında çıkmış sorular. EB kenarıyla MD birbirine paralelmiş. AC ile BC'nin eşitliğini belirtmiş. EAC açısı 5 alfa artı 10. FCD açısı 3 alfa artı 10. ACB de X. O zaman arkadaşlar sorunun bizden istediği ACB açısı X açısı kaç derecedir? 3 alfa artı 10 veya 5 alfa artı 10 fark etmez. 3 alfadan başlarsak bu iki doğru birbirine paralel. O zaman yöndeş açıdan 3 alfa artı 10 direkt burayı eşittir. Yöndeşlikten birbirine eşit. 5 alfa artı 10 da 3 alfa artı 10 yan yana geldiği için de toplamları 180'dir. Yan tarafta işlemini yapalım. 5 alfa artı 10 artı 3 alfa artı 10 eşittir 180. 8 alfa artı 20 eşittir 180. Demek ki 8 alfa açısı 160'tır. Her tarafı 8'e bölecek olursak da alfa açısı buradan 20 çıkar. İkizkenarlık verilmişti. O zaman alfa yerine 20 yazarsak 3 çarpı 20 60 artı 10'dan 70 olur. İkizkenardan B'deki açı da 70 olur. Üçgenin iç açıları toplamı her zaman 180 olduğu için 70, 70 ve x birbirini 180'e tamamlayacak.
X açısını yalnız bıraktığım zaman buradaki açımız 140'tır. Diğer tarafa attığımızda x eşittir 40 derece olarak sonuca ulaşmış oluruz. Cevabımız Denizli. Şimdi 3 tane paralellik var. X ve Y açılarını vermiş. X eksi Y farkı kaç derecedir diye sormuş. Eğer DE ile CF birbirine paralel, AB doğrusunu da eğer uzatacak olursak bu doğrular paraleldir. 30 derece yöndeş açıdan yukarıdaki açıya eşit olmuş olur. 110 diye verilmiş. O zaman arkadaşlar buradaki açımıza 80 derece kalır. Birbirine paraleller 80 ile Y'nin toplamı birbirini 180'e tamamlayacağı için demek ki Y'deki açımız 100 derece olacak. Ve 30 derecenin yan tarafındaki açı da x olduğu için yine birbirini 180'e tamamlayacağında x de buradan 150 derece çıkar. Bizden farkını istemiş. O zaman 150 eksi 100'den de sorumuzun cevabı 50 derece olur. Bir diğer örneğimizde AB ile CD birbirine paralel, D ile de CF birbirine paralel diye verilmiş. Açılarımız 110, 30. O zaman sorulan x açısı kaç derece diye. X açısı yöndeş açıdan B'deki açıya da eşittir. D kenarını devam ettirecek olursam, arkadaşlar burada bakın altlı üst paraleldi. O zaman x yöndeş açı, burası da yöndeş açıdan yukarıya taşıyabilirim. Oluşan üçgenin iç açıları toplamı 180, yani x artı 30 artı 110 eşittir 180. Bunların toplamı 140. 180 olması için x'in alması gereken değer 40 olur.